Hoş geldiniz dostlar. Neden iki bin otuz, neden yok olacağım? Bunların hakkında konuşacağım size. Şimdi durumlar elimde olmayan durumlar yüzünden bu şekilde. Çok uzun bir süre ortalıklardan kaybolacağım. Büyük ihtimalle geri döneceğim ama ve lakin geri dönene kadar uzun bir süre geçecek. O yüzden gözüm arkada kalmasın diye YouTube'dan abonelikten çıkmazsanız sevinirim. Size çok minnettar olurum bu konuda. Neden diye soruyorsanız, hani mantıken düşünüp halen bu videodaysanız bunu sormuşsunuzdur diye tahmin ediyorum. Nedeni elimde olmayan durumlar, açıklayamayacağım durumlar. Ama zamanı gelince bunların hepsi açıklanacak ve güzel videolar çekmeye tekrar devam edeceğim. Önceki çektiklerimin, iki bin yirmi yılındaki çektiğim tüm videoların kat kat iyi versiyonlarını çekeceğim. Hayalim iki bin yirmi bir yılında da bir iki bin yirmi yılına kadar video çekmekti. Ama onları yapamadım. Zaten şu anda ekranda gördükleriniz iki bin yirmi yılından kalma benim eski videolarım. Hepsinde, hani hepsinde değil de çoğunda eğlendim. Zaten eğlendiklerimde de siz de fark ettiniz. Bazılarında sinirlendik, bazılarında mutlu olduk. O yüzden mutluyum. Ha bu arada bir de internet hızım da arttı. Onu da zaten görürsünüz. Başka diyeceğim bir şey var mı? Ha, bir de bilgisayarım elimden gidiyor şu anda. O yüzden bilgisayarsız olduğum için de video montajlarıdır, carttır, curttur, onun gibi şeyleri maksimum telefonda yapabileceğim şeyler. O yüzden çok bir şey olmaz. Maksimum Instagram. O yüzden beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Aşağıda linki var. Şey yapıyorsanız da söylüyorum. Barış Aytar sıfır dokuz. Evet. O zaman videoda size diyeceklerim var. Sonra ortadan kaybolacağım.
Görüşürüz iki bin otuz yılda. Ah, değil mi? Kendimi uzun zamandır yokum ortalıklarda. Benim olmak istediğim şey neydi biliyor musunuz? Buydu. Hoşça kalın.